Bir tur daha çeviriyoruz. Hiçbir bonibonun rengini çıkarmak istediğin oldu mu? Belki dikkatlice kazırsan olur. Bıçağa dikkat et Julie. Mor renkte amma yapışmış. Bıçak hiçbir işe yaramadı. Pekala, B planına geçelim. Burada işler kızışıyor. Bu mor renk ya çıkacak ya çıkacak. Hazırım. Oluyor mu? Patlamaya falan kalkmaz değil mi? Hayır, hiçbir şey olmadı. Bunun işe yarayacağından emindim. Pekala, denemediğim tek bir şey kaldı. Rengini kendim değiştireceğim. Aa, bu işe yaramaz. Ama bu küçük boya yarar. Beyaza boyarım ve kimse anlamaz. Julie, mızıkçılık ama bu. Hile yapmıyoruz değil mi? Anlaşılan bu roundu kaybettik. Hey, bir dakika. Baloncuklar boyayı çıkarıyor. İçecek tamamen turuncu oldu. Bu demektir ki... Anladın sen. Renk tamamen çıktı. Niye daha önce aklımıza gelmedi ki? Şuna bak. Hadi işleri ilginçleştirelim ha. Artık farklı renklerde içecekleriniz olabilir. Doldurun bakalım. Niye sıkıcı renksiz gazozlar içelim ki? Bak, değişmeye başladılar bile. Bundan harika parti numarası olur. Müthiş değil mi? Tatları da daha iyi olmuştur. Şerefe. Nedense tatilde daha da lezzetli geliyorlar değil mi? Birkaç renk daha. Hepsinin tam doğru yerde olması gerek. Şimdi sıra turuncuda. Ve de sonuncusu. Evet. Oo, ne mutluluk verici bir şey. Ne yapıyorsun Hena? Aa! Eserim. Hep senin yüzünden Julie. Bu yüzden sen düzelteceksin. Of ya, <laughs> niye uğraşıyorum ki zaten? Hena? Tata! Nasıl bu kadar çabuk yaptın? Ne kadar da güzel olmuş. Vay canına, inanılmaz. Şimdi yapacak tek şey kaldı. Ah evet. Nihayet o an geldi. Öncelikle sadece su döküyoruz. Ama sonra her şey değişiyor. Sanki tabakta gökkuşağı var. Bunu yapmak için bonibonların üstüne su dök. Birkaç saniye sonra hepsi karışır.
Ama illa daire şeklinde dökmen şart değil. Şu gülen yüz desenine bak. Sanki rengarenk şekerlerden bir palyaço yüzü gibi. Bu müthiş havalı bir numara değil mi? Oo, bugün de hava fena sıcak. Şapkamı alabilir misin? Peki. Bakalım hele. İşte burada. Gölge geliyor. Oo, çok acıktım. Acaba hardalı getirebilir misin? Ah, peki Eva. Ah, çok sağ ol. Rica ederim. Lily. Ne? Ketçap lütfen. Öf, peki. Ne yani? Onun uşağı mıyım ben? Buralarda bir yerde olmalı. Bir dakika. Belki de biraz şaka yapma vakti. Evet. Şu sıkıcı ketçap şişesini görüyor musun? Hadi biraz kabartma tozu ekleyelim. Çabuk ol, kapağını kapat. Bunu mu arıyordun? Nihayet sosisim soğudu. Aa! Ketçap kendi başına hareket ediyor. Şunun fışkırmasına bak. Nihayet atıştırmalığımı yiyebileceğim. Neyse, boş ver. Ama daha öğle yemeği bile yemedim. Yok, Bella hemen el koyar. Bu yeni değil. Sandviç olayını hatırladın mı? Bir lokma isteyip hepsini almıştı. Canavar gibi ya. Hiç insafı yok. Bir ısırık demiştin ama. Ve yemek yemek için dışarı çıktığımızda hiç sorma. Bir lokma tatmak ister, sonra sen farkına varmadan yemeğin yarısı gider. Bir lokma almaya bile fırsat bulamadım. Harika değil mi? Ama ben bu iştahı neyin kaçıracağını biliyorum sanırım. Bir süt dilimini asla reddedemez. Ama bu bundan sonra değişebilir. Çünkü sütlü dolgu yerine biraz daha farklı bir şey yiyecek. Mayonez sandviçlere çok yakışır değil mi? Ama bu çeşidine değil. Bundan bir ağız dolusu yediğini düşün. Hadi yemek şakası başlasın.
Bu çok sevimli oldu. Onu da nereden aldın? Kevin, ilk ısırığı ben alabilir miyim? Teşekkürler. Ah, bunun dolgusu bir acayip. Bunu tükürmem lazım. Bakalım vanilya mı çikolata mı? Vanilya olsun. Ne bekliyorsun Kevin? Açsana şunu. Aa, evet, nefis kokuyor. Yumuluyorum. Aa, kaşığım nereye gitti? Kaşık yoksa yoğurt da yok demektir. Belki şöyle ağzıma döksem. Ya da parmağımla mı yesem? Hey Kev, ne yapıyorsun? Benim için de yoğurt aldın mı? Sağ ol, bütün gün açlıktan öldüm. Aa, kaşığım nerede? Neyse sorun değil, hallederim. Hey, anlaşılan Lily'nin daha önce de kaşığını unuttuğu olmuş. O şeyi kolayca katlıyor. Vay canına, bunu yapmayı nereden öğrendin Lily? Ben de parmakla yemenin tek seçenek olduğunu düşünmüştüm. Sana kapaktan kaşık yapmayı göstereyim, ister misin? Yuvarlak kapağı şöyle üçgen şeklinde katla. Köşeyi yukarıya doğru katla. Böyle bir şekil alsın ki sapı tutarken ucu da kaşık görevi görsün. İşte bu kadar. Bir daha o kirli ellerini ağzına sokman gerekmez. Vay canına, bu resmen insanın hayatını değiştirir. Pekala, artık hikayeye devam edeyim mi? Hiç yemek yeme deneyimini iyileştirmeyi istedin mi? İştahını kabarık tut çünkü ihtiyacın olduğunu bile bilmediğin müthiş yemek tüyoları hazırladık senin için. Pekala, son rounda hazır mısın? Köpek balığı şekerleme gibisi yok. Yo, olamaz. Köpek balığı istemiyorum. İmkanı yok. Cidden ödüm kopar. Neyse, en azından köpek balığı değiller, değil mi? Bu yemeği daha az kötü hale getirmiyor. İlla birini yemek zorunda değilim, değil mi? Baksana nasıl vıcık vıcık. Sanki bize bakıyor gibi. Kokuyor da. O tabağı götür buradan. Şimdi köpek balığım hiç o kadar kötü görünmüyor, değil mi? Bir tane ister misin? Sana doğru yüzüyor. Ha? Hey, tadı bayağı iyiymiş. Kim bu rounda başlıyor? Hadi aynı anda açalım ha? İki çok farklı çiçek. Ama bunlar şekerlemeden kesinlikle daha iyi kokuyor. Peki tatları da o kadar güzel mi acaba?
Kesinlikle değildir. Vay canına, bir sürü nefis jöle var burada. Tadı nasıl? Vişneli mi? Çilekli mi? Tadı sanki sulu bir karpuz gibi. Hey, bu buraya ait değil. Bu neyin tadı ya? Tuhafmış. Tadı bozulmuş salata falan gibi. <laughs> O da neydi ya? Kızlar çiçek almayı sever sanıyordum. Evet ama bakmayı sever, yemeği değil. Beni onunla zehirlemeye mi çalışıyordun? Ver şunu.